Bakın, Peygamberimizden hadisler, bunları iyi zapt edin. Kardeşlerimiz de birbirlerini anlasınlar. Çok şaşırtıcı. Bak Peygamberimiz diyor ki, Eyüp bin Nuh şöyle rivayet etmiştir. Peygamberimizden hadis, dikkat edin bak çok şaşırtıcı. Mehdi hakkında yazışmalar olur diyor. İnternetten, Facebook'tan, efendim Twitter'dan bak yazışmalar olur. Dikkat edin. İnsanlar onu diyor parmaklarıyla göstertir diyor giderken. Bak görüyor musun işte falanca gidiyor diye göstertirler diyor. Sokakta. Bak diyor işaret ederler diyor parmağıyla. Ona sorular sorarlar diyor. Ya kardeşim bu kadar olur. Kendimi ima etmiyorum bak. <laughs> Bak ona sorular sorulur diyor. Ve ona diyor suikast düzenlerler diyor. Suikastler düzenlerler diyor. Mehdi'ye. Şu fakir kardeşinize dokuz kere suikast düzenlendi. Maşallah. Ama Mehdi talebesi olduğumuz için bize tecelli ediyor. Yanlış anlamayın ha. Benzer. Benzer. Gül ağacından gül çıkar. E, gül ağacındaki güller birbirine benzer. Mehdi'ye de benzer tabii ki. Yani benziyor diye hemen hocamız Mehdi diye ortaya çıkmak olmaz. O yazı bana mı gelecek? Bak nereden nereye, oradan oraya bir üçgen, oradan üçgenden buraya. Evet. Ama o çok acayip bir şey ya.
Tabii hocam maşallah.
Ötleri kopmuş yani.
Maşallah.
İnsanlar ona soru sorduklarında derhal cevap verir diyor Mehdi diyor. Hadis. Huzurunda eğer diyor huzurunda sussalar diyor o kendiliğinden konuşmaya başlar diyor. Demek ki karşısındakiler bir kısmı öyle susacaklar. <laughs> Sizi tenzih ediyorum da. <laughs> Yani talebelerinde de benzerlik oluyor. Hadis. Ebu Basir'den e, rivayet edelim. Ebu'l Hasan Musa bin Cafer aleyhisselama dedim. Seni yaratan Allah'a kurban olayım diyor. İmam Mehdi hangi işaretiyle bilinir diyor. Buyurdu ki İmam Mehdi'nin bilinmesini sağlayan birkaç özelliği vardır.
Ee, ona soru sorulduğunda derhal cevap verir diyor. Eğer huzurunda susar o kendiliğinden konuşmaya başlar. İleride olacakları insanlara anlatır diyor. İnsanlarla her dilden konuşur diyor.
Maşallah.
Her dilden. Mesela altmış altmış beş dilden
Maşallah.
eserler demek tercüme olacak mübareğin. Kendimi ima etmiyorum. <laughs> Hadis bu bak.
Maşallah.
İnsanlarla her dilden konuşur diyor. Dünyada ne kadar dil varsa. Demek ki eserler her dile yayın, yayınlanacak.
Maşallah.
Tercüme olunacak. Gelecekte olacakları anlatır diyor hadislerden.
Maşallah.
Bediüzzaman'ın eserlerinden belki de. Efendim, Allah ona ilham ile konuşacak diyor. Allah ona ilham edecek diyor Mehdi'ye. Zahir edecek. Zahir yani görünür hale getirecek. İnsanlar gizlenecek, zahir edecek. Ve hakkı nurlandıracak. Hak olan şeyleri nur hale getirecek. Kurnazların kurnazlığını reddedecek diyor Mehdi. Kurnazlık yapamayacaklar ona diyor. Mustazafların dili olacak. Yani fakirler, ihtiyacı olan, muhtaç olanlar ona dertlerini bildirecekler. O da onların derdini dile getirecek. Onun dili olacak. Etrafa yayacak işte falancanın ızdırabı var, falancanın sıkıntısı varsa neyse onlara çözüm olacak diyor. İmam Mehdi insanları günahlardan temizler. Kur'an'la inşallah uyararak. Ayıplarından arındırır. Hilim, hilim yani mülayim olmak onun karakteristik özelliğidir diyor Peygamberimiz. Halimdir diyor. Yani tipik özelliği odur diyor. Oradan anlarsınız diyor. Mehdi diyor bak hadiste, münafıkların kinini üzerine çeker. Münafıklar ona kin duyar diyor Mehdi'ye. Kinini üzerine çeker. Kafirlerin helak olmasının vesilesidir. İlimle, bilimle.
Mehdi zamanının tek adamıdır diyor Peygamberimiz. Başka da yoktur diyor. Hiç kimse onun düzeyine erişemez. Hiçbir alim onunla boy ölçüşemez diyor Mehdi ile. Onun alternatifi olmaz. Yani e, benzeri olmaz e, diyor. Yani nasıl? Hiç kimse ona yetişemez diyor. Dengi benzeri olmaz diyor. Evet. Şeyh Nazım Hocam'ın sözü aklınıza geldi herhalde.
Evet. Maşallah, evet.
Maşallah.
E, Mehdi'ye bizde de benzerlik olur tabii. E, şey olarak bir tecelli oldum mu?
Tabii.
Değil mi? Benzer. Mehdi'nin gölgesiyiz. Gölge asla benzer tabii ki. Fazilet sıfatıyla belirginleşir. Bütün faziletler Mehdi'de toplanmış olur. Ama o bunları isteyerek ve çalışarak elde etmiş değildir. Bak o bunları isteyerek ve çalışarak elde etmiş değildir. Yani bir gayret sonucunda olmaz diyor bu. Bilakis bu faziletleri veren yüce bahşedici olan Allah tarafından ona özgün kılınmış özelliklerdir.
Maşallah.
Yani Mehdi olayım diye uğraşmaktan elde edilmez diyor bu özellikleri. Allah ona onu zaten vermiştir kaderde diyor Peygamberimiz. Mehdi alimdir. Kutsallığın, temizliğin, ibadetin, zühdün, ilmin ve kulluğun öğretmenidir diyor, kaynağıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davet özelliği, özellikle ona tevdi edilmiş davet görevi ona bırakılmıştır Mehdi'ye. Peygamberin nasıl dine insanlar davet ediyorsa ona tevdi edilmiştir diyor Mehdi'ye. Resulullah'ın tertemiz soyundan gelir. Soyuna diz, dil uzatılmayı gerektiren bir kusuru yoktur. Kureyş hanedanındandır diyor. Haşim olduğu zirvesinden ve peygamberin pak neslinden gelmiş. Allah Ezze ve Celle'nin rızasına sahiptir. Rıza makamına erişmiştir diyor. Ne geldi aklınıza?
Lazım.
Şeyh Nazım Hocam'ın sözü geldi aklına.
Maşallah.
<laughs> Oğlum diyor rıza makamına erişti diyor, değil mi?
Maşallah.
Ama talebelerinde de rıza makamı olur Mehdi'nin. Ben değil mi? Asıl gölge birbirine benzer. İlmi gelişmiş ve hilmi eksiksizdir. Hilm sahibidir.
İmamette güçlü, siyasette bilgedir. Yani siyaseti çok akılcı değerlendirir. Yani siyasetin tamamına sahip çıkan, sevecen ve bilge bir tavrı vardır. Hani böyle e, avami bir siyasetçi gibi değil. Hakkı savunan bir siyaset anlayışı vardır diyor. Bilgece, olgunca, hakikaten hayırdan, doğrudan, iyiden yana, barıştan yana bir tavır vardır anlamına geliyor. Siyasette bilgedir. Ona itaat etmek farzdır diyor Peygamberimiz. Allah Azze ve Celle'nin emriyle bu göreve gelmiştir. Allah'ın kullarına Mehdi nasihat eder. Allah'ın dininin koruyucusudur diyor evladım Mehdi diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle diyor, Mehdi hakkında açıklıyor. Kullarının işlerini idare etmesi için seçtiği zaman Mehdi'yi, onun göğsünü bu işin üstesinden gelebilecek şekilde açar. Kalbine hikmet kaynaklarını yerleştirir. Hani diyor Allah bir gecede kalbi ıslah eder. Ona öyle bir il, ilim ilham eder ki bundan sonra hiçbir soruya cevap vermekte zorlanmaz. Asla doğrudan sapmaz. İsabetsiz cevap ağzından çıkmaz. Mutlaka doğru cevap verir diyor mübarek.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Bizde de çok benzerlik olmasının sebebi gölgesi olmamızdan. İnşallah. Bu bakımdan kulların işlerini yürütmesi için Allah tarafından görevlendirilen, görevlendirilen Mehdi masumdur. Ahkamda masum. Allah tarafından desteklenmiştir, başarılı kılınmıştır ve doğrultulmuştur. Hani doğru, her yerde bir doğrultucu meleği vardır diyor hadiste. Doğrultulmuştur. Hatalardan, sürçmelerden, tökezlemelerden yana güvence altındadır. Yani bir hata yapmaz diyor Peygamberimiz. Allah onu bu işe özgü kılar ki kulların üzerindeki eksiksiz kanıtı ve yarattıklarının arasındaki şahidi olsun. Yani Allah'ın hücceti olması, Allah'ın delili olması açısından Allah böyle yaratmıştır onu diyor. Mehdi ümmetin dizgini, dinin önderliği, Müslümanların düzeni, dünyanın dirliği ve müminlerin onurudur diyor. O Allah'ın koyduğu hadleri egemen kılar. Allah'ın dinini savunur, hikmet, güzel öğüt ve kesin kanıtla, bürhanla insanları Rabbin dinine davet eder. Yani fotoğraflarla, belgelerle, net delillerle Allah'ın dinine ilmi delillerle davet eder.
İmam Mehdi diyor bak Peygamberimiz, ufukta doğan bir güneş gibi nuruyla bütün alemi aydınlatır, bütün dünyayı aydınlatır diyor. Resulullah söylüyor.
Maşallah.
İmam Mehdi parıldayan dolunaydır diyor. Parlak bir çıra, aydınlık saçan bir nur, zifiri karanlıklarda, kentlerin girift sokaklarında, çöllerin derinliklerinde ve denizlerin girdaplarında yol gösteren bir yıldızdır diyor. Kur'an'da var ya, delen yıldız diyor.
Evet.
Evet. Yol gösteren bir yıldızdır. Kentlerin girift karanlık sokaklarını da aydınlatır diyor. Maşallah. İmam Mehdi susamışlar için tatlı bir sudur diyor Resulullah. Doğru yolu gösteren bir rehber, helak olmaktan kurtaran bir kurtarıcıdır. İmam Mehdi yollarını kaybedenlerin doğru yolu bulmak için yüksek bir yerde yakılan kılavuz ateşidir. O ateşi gören doğru yolu bulur diyor. Kılavuz ateşidir. Dondurucu suya tutulanlar için bir sıcaklıktır. Tehlikeli geçitlerde güvenilir kılavuzdur. Ondan ayrılan diyor kesinlikle helak olur diyor Peygamberimiz.
İnşallah. İnşallah.
Kim ayrılırsa helak olur diyor. İnşallah. İmam Mehdi yağmur yağdıran bir buluttur diyor. Çiseleyen bir yağmurdur, ışık saçılan bir güneştir. Tavan işlevi gören bir gök, efendim keskin bir gözdür diyor. Bak, keskin bir göz. Dalları ve yaprakları birbirine girmiş bir bahçe, bir gülistandır. İmam Mehdi sıcak bir yoldaş ve arkadaş, şefkatli bir baba, öz bir kardeş, evlatlarına düşkün bir anne gibidir diyor. O kadar şefkatlidir bütün Müslümanlara karşı diyor. Felaketlerin dört bir yandan hücum ettiği zamanlarda Allah kullarının sığınağıdır. Mehdi, İmam Mehdi.
Maşallah.
Ebbas şöyle rivayet etmiştir. Ebu Abdullah Cafer-i Sadık Aleyhisselam şöyle dediğini duydum. Benim soyumdan Mehdi gelip Davut oğullarının hükmüyle hükmedip kendisinden herhangi bir kanıt istenmeksizin herkes hakkını vermeden kıyamet kopmaz. Hazreti Davut soyundan olduğuna işaret ediyor Mehdi'nin. Yani Beni İsrail görünümünde olmasının sebebi o. İnşallah. Bana mı yazı? Evet.
Birbirinden güzel yazılar var maşallah. İmam Mehdi benim evlatlarımdan kırk yaşında yüzü parlak bir yıldız gibidir diyor. Sağ efendim e, vücudunun sağ yanında bir ben vardır diyor. Ve üzerinde beyaz bir aba olan kimsedir diyor. Ama <laughs> beyaz, siyah her şeyi giyebilir bir insan. Yani hemen böyle gözüme bakıp şey yapmayın. <laughs> Beyaz, ya insan siyah da giyer, beyaz da giyer. Yani Mehdi'nin kıyafetlerinden birisi olarak giyer diyor. Tavrı Beni İsrail'e benzer diyor. Beni İsrail ulemasına benzer diyor. Arzdaki hazineleri çıkarır, şirk beldelerini fetheder. Ayrıca cismi Beni İsrail diyor Peygamberimiz.
Evet.
Cismi de Beni İsrail'e benzer diyor.
Maşallah.
Şimdilik bu konuyu bu kadar anlatalım. Çünkü öbür konuları anlatırsak biraz ortalık karışır. Aşağı. Evet maşallah. Mübarek diyor, hangi soru sorsa hemen cevap verir diyor Mehdi diyor.
Maşallah.
İnşallah. Avcuna bakan onu görür diyor. Du- duvara bakan onu görür diyor. Televizyon işleti diyor.
Maşallah.
Herkesin evine girer diyor. Her dilde konuşur diyor. Tercüme olacağı konuşmanın açıklanıyor. Maşallah.
Maşallah.